İyi günler değerli öğrencilerim. Geçen dersimizi kısaca anımsamaya başlayarak e, dersimize girelim. E, biliyorsunuz geçen ders Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'ndan nasıl büyük bir yıkımla çıktığını size anlatmaya çalışmıştık. Osmanlı Devleti ile e, ateşi kesip de barış e, dönemine geçebilmek için hazırlanan ve imzalanan Mondros Mütarekesi ya da ateşkesi ya da bırakışması çok ağır hükümler içeriyordu. Bunun devletler hukuku açısından yorumunu da yapmıştık. E, bu ateşkes anlaşması büyük bir hızla işletilmeye başlandı ve özellikle ünlü yedinci maddesi, yani müttefiklerin e, Osmanlı ülkesinin herhangi bir yerinde stratejik bir e, tehlikeyle karşılaştıkları takdirde orayı işgal edebileceklerine dair hüküm işletilmeye başlandı. Ee, bazı simgesel ufak e, işgal hareketleri dışında en önemlisi dersimin sonunda size anlattığım gibi İzmir ve yöresinin e, Yunanlılara verilmesi ve bu çevrede Yunanların geniş bir işgal hareketine girişmeleri oldu. Daha değerli öğrencilerim, İzmir e, işgal edilmeye başlamadan, hatta İzmir'in işgali üzerinde daha henüz bazı spekülasyonlar, bazı gerçeğe uygun olup olmadığı e, tartışılabilen bazı e, e, dedikodular dolaşırken, yurdun parçalanacağını anlayan bazı yurtseverler e, daha Mondros Ateşkesi Anlaşması'nın hemen arkasında bin dokuz yüz on sekiz yılının sonlarına doğru örgütlenmeye başlamışlar ve bu felaketten nasıl kurtulması gerektiği üzerinde bazı çareler e, üretmek yoluna e, düşmüşlerdi, girmişlerdi. İlk örgütlenmeler iki uç bölgede oldu. Yani Trakya'da ve Doğu Anadolu'da. Bunun da sebebi son derece açık. E, Trakya doğrudan doğruya Yunan tehlikesine e, maruz bir yer. Doğu Anadolu ise size geçen derste anlattığım gibi büyük bir Ermeni tehdidiyle karşı karşıya. E, şüphesiz bu ör, ilk örgütlerin, bu ilk e, çalışmaların Türk milletinin e, direnme azmini kamçılaması açısından büyük bir önemi vardı. Ama acaba o günlerin durumu, Osmanlı ülkesindeki durumu tam anlamıyla bu tür e, bir moral yüksekliğini bize sağlayabilecek e, düzeyde miydi? Onun üzerinde kısaca duralım.
Bu olumlu bir gelişme şüphesiz, örgütlenmeler ama olumsuz taraflar daha ağır basıyor. Her şeyden önce perişan bir ordu, iyice yitir, yitmiş, erimiş ve mevcut eldeki birliklerin de hemen hemen hepsi terhis ediliyor. Silahlar, cephaneler alınıyor, memleketin her tarafına el konulmaya başlanıyor. Osmanlı Devleti'nin ekonomik durumu tam bir perişanlık içerisinde. Üretim sıfır, korkunç bir cehalet, korkunç bir yoksulluk, korkunç bir e, sağlık problemi yurdun her köşesini kasıp kavurmakta. Bütün bunların üstüne halkta bir bezginlik var. on yıla yakın bir süredir devam eden savaş e, halkta bir bezginlik uyandırmış ve işin en e, ilginç yanı e, rahmetli İsmet İnönü'nün daha sonra an, anılarında söylediği, yazdığı ve söylediği gibi e, herkes bu felaketin e, sorumlusu olarak subayları görüyor. Subay üniformasıyla bazı yerlerde dolaşabilmek bile büyük bir cesaret işi. E, tabii bu her tarafta böyle değil ama orduya karşı da bir güvensizlik hakim olmaya başlamış. Diğer yandan memleketin e, bu şekilde paylaştırılmak üzere olduğunu anlayan ve Türkiye'de yaşayan Rumlar ve Ermeniler büyük bir coşkunluk içinde işgal güçleriyle işbirliği yapmaya başlamışlar. Unutmayın sevgili öğrencilerim, bu e, sıralarda bin dokuz yüz on sekiz sıralarında Rumların ve Ermenilerin Osmanlı Devleti'ndeki nüfusu yüzde onun çok üstünde. Yani oldukça önemli bir azınlık kütlesi. Bu sıralarda İstanbul'da önemli bazı siyasal değişmeler var. Mondros Ateşkesi Anlaşması'nı imzalayan Ahmet İzzet Paşa, müttefiklerin baskısı ve haksız istekleri karşısında bu vatansever subay daha fazla direnememiş, e, istifa etmek zorunda kalmış. Yerine ileride tekrar Osmanlı e, Başbakanlığında göreceğimiz Tevfik Paşa getirilmiş. O da çok vatansever bir insan. O da baskılar karşısında bunalmış. E, sonunda e, bin dokuz yüz on dokuz yılının ilkbaharında e, ünlü Damat Ferit, yani saraya damat olan ünlü Damat Ferit Başbakanlığa atanmış. Şimdi e, değerli öğrencilerim, bu Damat Ferit e, İngiliz taraftarı bir insan. E, bu vesileyle e, Osmanlı Devleti'nde kurtuluş için hangi belli başlı e, düşünce öbeklerinin oluştuğunu sizlere anlatmak istiyorum. Kısaca önden anlatmak istiyorum. Bir büyük grup insan, bunların içinde oldukça hatırı sayılır e, derecede aydınlar da var. E, artık yapılacak hiçbir şeyin kalmadığı kanısındaydılar. Artık hiçbir şey yoktu yapılacak ve e, tek mesele İstanbul'un, başkentin, halifenin ve padişahın elinde kalmasını sağlamak ve e, bu şekilde varlığımızı bir ölçüde olsun sürdürebilmek. Bunu yapabilmek için de e, hoş gözükmek, müttefiklere, anlaşma devletlerine hoş gözükmek, e, onların istediği her türlü e, e, talepleri karşılamak ve ondan sonra da e, bu yolla onlarla iyi geçinerek yapılacak barışı mümkün olduğu kadar e, Osmanlı Devleti'nin varlığını iyi kötü kurtarabilecek bir biçimde e, hazırlayabilmek diyelim. Müttefiklerin, daha doğrusu anlaşma devletlerinin e, başı da e, İngilizler olduğu için bu grup İngilizlere hoş görünerek, İngilizlerin dediği mutlaka olur düşüncesiyle İngilizlere hoş görünerek her şeye ulaşabileceğini düşünüyorlar. Hatta bu amaçla İngiliz Sevenler Derneği adıyla bir dernek kurmuşlar. Damat Ferid'in, yani padişaha damat olan, daha doğrusu padişah ailesine damat olan bir kimsenin bu derneğin içinde olduğunu göstermemiz, söylememiz e, durumun vahameti hakkında size herhalde bir fikir verir. E, bazı aydınlar ise e, ileride irdeleyeceğiz, görüşeceğiz, Amerika Birleşik Devletleri'nin koruyuculuğuna girmekle kurtulabileceğimizi sanıyorlardı. Bir takım e, bazı başka aydınlar ise size dersimin başında kısaca söylediğim gibi yerel bazı direnme örgütleri içine girip bu örgütler yoluyla sadece kendi bölgelerini kurtarmak peşindeydiler. Elbette ki bu çarelerin hiçbiri tutarlı değildi. Aslında yurdu kurtarabilmek için yepyeni bir siyasal örgüt ve bu örgütün içinde birleşmiş bir halk kitlesine ihtiyaç vardı. İşte bu noktada Türk devrimi gerçek liderini e, çıkartmak üzere. Ve kurtuluşun sadece böylesine yeni bir siyasal örgüt ve bu örgüt içinde bütün halkın birleşmesiyle oluşabilecek bir güçle sağlanabileceğini sadece ve sadece bu önder, bu müstakbel önder düşünüyordu. Yani Mustafa Kemal Paşa. Değerli öğrencilerim, Mustafa Kemal Paşa'nın ya da daha sonra Atatürk'ün, daha sonraki adıyla Atatürk'ün yaşam öyküsünü hepimiz biliyoruz. Her aşamasını yaşamını biliyoruz. Bunlar üzerinde duracak değilim. Yalnız bir iki nokta üzerinde size kısa bazı hatırlatmalar, anımsatmalar da bulunmak istiyorum. Bir defa e, bildiğiniz gibi devrimlerin mutlaka bir e, lidere ihtiyacı vardır. Uzun süren yüzyıllar boyunca yavaş yavaş eski gücünü yitiren ve e, kaybolma aşamasına, tarihten kaybolma, yok olma aşamasına girme süreci içinde artık çabalayan, bocalayan Osmanlı Devleti'nin bir inkılap, bir devrim için gerekli koşullara kavuştuğunu yavaş yavaş görüyoruz. Ancak bu devrim hareketinin patlak verebilmesi, kendini gösterebilmesi için bazı koşulların, daha önemli koşulların oluşması lazımdı. İşte bu koşulları Oluşmasıyla ortaya her e, grubu e, kurtuluş için bir araya toplayabilecek bir lidere ihtiyaç vardı. Lidersiz, öndersiz devrim olmaz. İşte Mustafa Kemal Paşa'yı bu noktada görüyoruz. Artık belirmeye başlamıştır. Mustafa Kemal Paşa e, tarihsel bir misyonu yükleyip e, tarihin, Tanrı'nın, kimin derseniz deyin bir lütfu olarak Türk ulusunun başında kendi otoritesini, kendi e, gücünü hissettirtmeye başlamıştı. Mustafa Kemal Paşa daha gençliğinin ilk zamanlarından beri Osmanlı Devleti'nin içine düştüğü çıkmaz durumu görüyor. Bu durumdan nasıl kurtulmak gerektiği üzerinde önemli ölçüde e, kafa yoruyordu ve sonunda e, ulus egemenliğine dayanan özgürlükçü, eşitlik e, esasının bütün e, bireylere dayalı olduğu bir toplum kurarak, modern, çağdaş bir toplum kurarak bu e, sıkıntıdan kurtulabileceğini e, düşünüyordu, anlıyordu. E, tabii şimdi bir nokta var. Bu aşamayı e, bir liderin e, hazırlayabilmesi ya da bu aşamaya erişmesi için biraz önce söylediğim gibi bazı koşullara ihtiyaç var. Bu koşullar Türk ulusunun Birinci Dünya Savaşı'nda söylediğim ağır yenilgiye uğramasıyla ortaya çıktı. Ulusal bilinç yavaş yavaş uyanmaya başladı ve belki bu ağır yenilgi Mustafa Kemal Paşa'nın kafasındaki devrim düşüncesini kamçılayan ve onun yürürlüğe girmesini e, sağlayan önemli bir etken oldu. Ne yapacaktı Mustafa Kemal Paşa? İlk önce biraz önce söylediğim planın doğruluğuna herkesi ya da büyük bir bölüm e, halkı ikna edecekti, inandıracaktı ve bu hedefe yürüyebilmek için çevresinde ona gerçekten her açıdan inanmış bir kadro oluşturacaktı. Bunu yapabilmek için de Anadolu'ya geçmesi lazımdı. İstanbul'da bunu yapması mümkün değildi. Mustafa Kemal Paşa mütareke imzalandıktan sonra artık ordular terhis edildiği için komutanı bulunduğu Yıldırım ordularının başından alınmış ve İstanbul'a dönmüştü. Tesadüfen e, Anlaşma Devletleri Donanması'nın on üç Kasım günü İstanbul'a girdiği gün Mustafa Kemal Paşa da Haydarpaşa Garı'nda e, İstanbul'a ayak basıyordu. Karşıya geçerken, yani e, Avrupa sahiline geçerken bir e, motor içinde ya da çatana içerisinde e, düşman savaş gemilerinin arasından geçiyorlardı. E, Emir Subayı bu manzara karşısında ağlamaya başlayınca Mustafa Kemal Paşa kararlılığını daha o zaman göstermiştir. Demiştir ki ağlama, geldikleri gibi gidecekler. Demek ki kafada önemli bir takım planlar var. Şimdi İstanbul'da bazı temaslarda bulundu Mustafa Kemal Paşa. Çok saygın, İttihatçı olmayan, savaş suçlusu sayılmayan, Birinci Dünya Savaşı'nın en önemli askerlerinden biri olan bu büyük adam, genç Osmanlı generali, herkesin saygısını kazanan general bazı temaslarda bulunuyordu. Bazı e, girişimler yapmak istiyordu. Siyasi yollardan acaba ben nasıl olur da e, bazı e, ipuçları yakalayıp bu ulusun kurtulmasını sağlayabilirim? İstanbul'da sonunda yapılacak hiçbir şey olmadığını anladı. Biraz önce söylediğim stratejisini yürürlüğe koyabilmek için Anadolu'ya geçip bir birliği sağlamanın tek çare olduğunu anladı. Bunun için de fırsat kollama yoluna girdi. O sıralarda Doğu Karadeniz'de bir Pontus devleti kurmak isteyen Rumlarla o yörenin yiğit Türk insanı bir müthiş mücadele içindeydi. Türkler ölüm kalım mücadelesi veriyorlardı. Rumlar ise orada Türkleri tekrar e, Pontus devleti zamanında olduğu gibi e, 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 yok olmuş e, farz etmek niyetindeydiler. Haklı olarak Türklerin bu direnişi e, çok önemli ve başarılı boyutlara ulaşıyordu. Bundan da özellikle İngilizler hiç memnun değildiler. Çünkü bu şekilde Doğu Karadeniz'de çıkacak böyle bir huzursuzluk başka taraflara da yansıyabilirdi. Bunun için Damat Ferit hükümetine baskı yaparak buralardaki huzursuzluğun Türkler tarafından giderilmesi gerektiğini, aksi takdirde e, Ateşkes Anlaşması'nın yedinci maddesine göre oraları işgal edeceklerini söylediler. E, bunun üzerine Doğu'da bir dokuzuncu ordu oluştu. Vardı zaten bu ordu ama bir kez daha kadro üzerinde oluştu ve bunun komutanlığına Mustafa Kemal Paşa atandı. Neden? Çünkü Mustafa Kemal Paşa padişahın güvenini sağlamıştı ve e, ittihatçı değildi. İttihatçı olmayan bir askerin gidip oradaki Türkleri kendi elindeki Türk askerleriyle, kendi elindeki güçle sindirmesi, söndürmesi çok akla yatkın geliyordu. Bu görev Mustafa Kemal Paşa'ya verildi. Mustafa Kemal Paşa bu görevi yerine getireceğini söyledi ve İstanbul'dan hareket etmeden önce, bu göreve atandıktan sonra tabii padişahla görüştü. Padişah, Paşa sen bu devleti kurtarabilirsin dedi ona ve işin en önemli tarafı bu söyledikleri kendi e, sözleridir. Mustafa Kemal Paşa kendisi anlatmaktadır bunu. E, başkaları tarafından nakledilmemiştir. E, devleti kurtarabilirsin demesinden kasıt, sen İngilizlerin isteğini yerine getirerek başımdaki bu çıban, e, çıbanı e, iyileştirirsin, yok edersin, baş ağrısından beni kurtarabilirsin anlamına geliyordu bu söz aslında. Mustafa Kemal Paşa da e, bunu tabii devleti kurtaracağım şeklinde cevaplamakla bu e, sözü aslında kendi kafasındakileri yapacağını söylüyordu. Evet, Vahdettin'in Mustafa Kemal Paşa'yı Anadolu'ya gönderdiği doğrudur. Bunu Atatürk kendisi söylemektedir. Ama işin gerisinde yaşan, yatan gerçek ayrıdır. Mustafa Kemal Paşa karargahını oluşturdu. Bir iki yakın arkadaşıyla bir karargah oluşturdu ve köhne bir Bandırma adındaki gemiyle e, Samsun'a doğru yola çıktı.
E, tam Yunanlıların İzmir'e ayak bastığı günün akşamı. Şimdi <laughs> değerli öğrencilerim, öyle laflar çıkıyor ki insan e, gülmeden geçemiyor. Sözüm ona bu köhne, pusulası bile bozuk olan ve zaten maketlerinden, gemi sicillerindeki tariflerinden böyle olduğu yüzde yüz matematiksel bir gerçek olan Bandırma vapuru sözüm ona büyük bir transatlantik, yani Atlantik'i aşabilecek gemiler boyutunda bir e, muhteşem vapurmuş. Son zamanlarda da bu söylentiler ortaya atıldı. Yani Mustafa Kemal Paşa'nın bu büyük ve tarihte eşi görülmeyen çabalarını küçümseyebilmek için, küçültebilmek için akıl dışı yöntemlere de başvuruyorlar. Bu da herhalde Mustafa Kemal Paşa'yı daha da yüceltiyor. Bunu anlayamıyorlar. Mustafa Kemal Paşa bildiğimiz gibi on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz günü e, Samsun'da e, karaya çıktı. Orada bir, ufak bir İngiliz birliği vardı. O birliğin e, varlığından rahatsız oldu. Bir müddet sonra Havza'ya geçti ve orada ilk tamimini yayınladı. Çünkü kendisi dokuzuncu Ordu komutanı olarak sivil makamlara da emretme yetkisini almıştı ve orada derhal esas misyonunu yerine getirmeye başladı. Her tarafa çektiği, kendi komutanlık bölgesinin de dışına çektiği telgraflarla her taraflarda mitingler yapılmasını, halkın coşku içinde işgalleri protesto etmesini ve bu amaçla gereken her türlü yola başvurulmasını ve komutanların da mevcut birliklerini artık terhis etmemelerini duyurdu. Ve bu şekilde çalışmaya başladı. Gittiği her yerde büyük bir e, sevgi görüyordu, coşkunlukla karşılaşıyordu. Amacı Erzurum'a gitmekti. Çünkü Erzurum'da on beşinci Kolordu'nun başındaki Kazım Karabekir Paşa daha önce oraya gitmiş ve bu kolorduyu geçen derste anlattığım gibi terhis etmemişti. Bu kolordu e, eldeki tek derli toplu kuvvetli bütün Osmanlı Devleti'nde e, mevcut e, kuvvetler arasında. Kazım Karabekir Paşa ordusunu terhis etmiyordu. E, terhis etmediği için ordusunu, kolordusunu e, barınabileceği tek yerdi Mustafa Kemal Paşa'nın. E, şeye giderken, e, Erzurum'a giderken Mustafa Kemal Paşa geçtiği her tarafta dediğim gibi büyük bir coşkuyla karşılandı. Birleştiricilik niteliğini belirten konuşmalar, çalışmalar yaptı ve Haziran ayının ortalarında Amasya'ya geldi. Orada Ankara'dan gelen Rauf Bey, yakın arkadaşı Rauf Bey ve e, yirminci Kolordu Komutanı, affedersiniz Ankara'dan gelen Rauf Bey değil, Ankara'dan gelen Ali Fuat Paşa, yirminci Kolordu Komutanı Ali Fuat Paşa ve İstanbul'dan gelen yakın arkadaşı Rauf Bey ile birlikte ünlü Amasya Tamimini yayınladı. Bu Amasya Tamimi Türk tarihinde eşi görülmemiş bir belgedir. Pek çok devrim tarihçimiz tarafından tam bir ihtilal belgesi olarak nitelendirilmektedir. Orada şu söyleniyordu: milleti artık sadece milletin kendi kararı kurtaracaktır. İstanbul'daki hükümet hiçbir şey yapamaz. Bunun sağlanması için de ulusal bir kongre toplanması şarttır. Demek ki değerli öğrencilerim, Mustafa Kemal Paşa Amasya Tamimi'nde Türk tarihinde ilk kez ulus egemenliği düşüncesini doğrudan doğruya belirtmiş, milleti ancak kendi azmi ve kararı kurtaracaktır ibaresiyle artık ulus egemenliğine doğru gidişin kesin bir e, e, yola girmek üzere olduğunu her tarafa duyurmuştur. Bu tamimi Erzurum'da bulunan Kazım Karabekir Paşa e, telgrafla onaylamış. Daha bir iki yakın arkadaşı da bu tamimi e, onayladıklarını söylemiş ve böylece Mustafa Kemal Paşa, şimdi dikkat ediniz, tam bir ihtilalci olmuş. Yani Osmanlı hükümetine isyan eden bir duruma erişmişti. Şimdi bundan sonraki e, gelişmeleri önümüzdeki derste göreceğiz ama şunları söylemekle bitireyim dersimi. Amacı ulusal bir kongre toplamak Mustafa Kemal Paşa'nın. Sivas'ta toplanacak bu kongre. Amasya Tamimi'nde bu da belirtiliyor ve bu tamimde lütfen tamim demeyin değerli öğrencilerim, tamim, yeni adı genelge ama biz tarihsel adını e, muhafaza ediyoruz bu tip e, derslerimizde. Eski isimlerin de bilinmesi lazım. Bu bir e, Kurtuluş Savaşı'mızın teknik tabiridir artık, deyimidir. Amasya Tamimi, tamimi değil. Amasya Tamimi bu açıdan Mustafa Kemal Paşa'nın ulusal bir kongre toplayıp ulus egemenliğini, ege, e, ulus egemenliğini her şeyin üstüne çıkartmak yolunda yaptığı ilk ve en önemli hazırlıktır. Çok büyük bir adımdır. Önümüzdeki ders buluşmak üzere. Hepinizi en iyi dileklerimle selamlıyor, e, Allah'a ısmarladık diyorum.